Bir zamanlar en ucuz sokak lezzetiydi. Vapura binenler onunla martıları beslerdi ama son zamlarla birlikte o günler artık tarihin tozlu sayfalarına geçti. İşte garibanların susamlı tavuk dediği simidin etiket evrimi ve vatandaşın tepkisi.
Taze gevrek, taze gevrek.
Simit alıyoruz.
Kaç tane?
İki tane.
Bir adet simit kaç lira?
Şu anda beş lira ama pastanelerde sekiz lira.
Alıyorlar beş lira çünkü bizde beş lira.
Bazı yerler altı, bazı yerler yedi olmuş.
Simit bile artık lüks.
Simit sokağın en ucuz lezzetidir hep ama artık evdeki hesap sokağa uymuyor simit konusunda da. Çünkü bazı zincir simitçilerde simitin tanesi oldu sekiz lira.
Simit bile kurtarmıyor artık.
Bu bize yetmez.
Aylık simit çay masrafı kaç lira? Geline de onu hesaplayalım. Bir adet simit, bir tane üçgen peynir, bir bardak çay aldık.
on dokuz lira ödersin.
Bir bardak çay kaç lira?
on lira.
Sürekli tüketiyordum önceden. üç dört tane alıyordum günde. Sonra ikiye düştü, bire düştü.
Bakın bu sokak simidi. Sokak simidinin tanesi beş lira şu anda. Yanında eğer böyle üçgen peynirlerden almak isterseniz.
Şu gördüğün peynir şu anda benden dört lira.
Bir de böyle termosta satılan bir karton bardak çay aldınız diyelim.
altı lira, yedi buçuk lira dediğiniz termosta satılan çay biz burada içiyoruz, mecbur içiyoruz. Bu bardağı on liradan alıyoruz.
Biz en ucuzunu hesaplayalım. Ne olmuştu peynirle birlikte? dokuz lira, bir de çayı ekledik altı lira, on beş lira.
Bir öğün olursa sadece ki bir öğün <laughs> insan zaten duramaz.
üç kişilik bir aileyseniz eğer toplam simitle kahvaltı masrafınız her gün kırk beş lira eder.
Hani ailece simit yeseniz her gün herhalde yüzde otuz yüzde kırk e, maaşınız sadece simite çaya gider.
dört yüz tane simit satacağımıza şu an iki yüz tane yan satıyoruz, yani satamıyoruz vallahi.
Her gün simit yiyor musunuz orada?
Yok yok yavrum yok. Her gün nerede yiyeceğiz? Biz emekliyiz.
Tabii her yerde simidin fiyatı sokak simidiyle aynı değil. Az önce zincir simitçileri gezdim. Bir tanesinde simitin tanesi sekiz liraydı. Bir diğerinde yedi buçuk liraydı.
Doymuyorlar ondan.
Bir de simit çeşitleri var. Kaşarlısı, sucuklusu, sosislisi. Onların tanesi bazı zincir simitçilerde otuz dokuz lirayı buluyordu.
Zaten onlardan almam, ben bunları seviyorum.
Sonuçta herkesin ulaşabiliyor olması lazım bu simite.